Sabiha Hanım hakkında yeni bir bilgi öğrendim de.
Baran Karabey her şeyin en doğrusu.
Merhaba arkadaşlar, Kan Çiçekleri yüz altmış sekizinci bölüm yeni tanıtımıyla kanalıma geri dönüyorum. Baran, bu pervasızlığı neden kendine veriyorsun Dilan? Dilan, Baran Karabey her şeyin en iyisini bilir ama şunu unutmayın, Dilan Karabey karşınızda. Hasan, Turgut'u kimin serbest bıraktığını öğrendim. Azade, bu kızın söylediklerine nasıl inanabiliriz? Dilan, kimsenin bilmediği başka bir iş var. Seni işte kesinlikle bulacağım. Sabiha, her şey hazır, buradan ayrılıyorsunuz. Kudret'ten Ferit'e, kendin ol, dinle beni oğlum, böyle evlilik olmaz. Seyit, Fırat, Sabiha Hanım hakkında yeni bilgiler öğrendim. Turgut sonunda Baran'la tanışmak istiyor. Ve ona şunu söyler, bütün bunları beni kiralayan kişinin adı, benimle tanışırsan sana her şeyi anlatacağım. İnşallah Baran dostları Sabiha gerçeğini yakında öğrenir. Umarım Sabiha'dan akraba olan arkadaşlar bu bilmeceyi bir an önce çözerler. Ve tüm gerçekler birer birer ortaya çıkacak. Peki arkadaşlar, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında görüşlerinizi paylaşın ve arkadaşlar, daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.